Selamünaleyküm dostlar. Videoya hoş geldiniz. Lumber Tycoon ikinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım dostlar. Geçen bölümde bu makineyi aldık. yirmi iki K kasmıştık buz ağaçlarından. Bu bölümde ise dostlar lav ağaçlarına giderek belli başlı birkaç ağaç kıracağız. Ardından yirmi yirmi beş K para yaparak büyük araba almayı hedefleyeceğiz dostlar. Gördüğünüzde paramız artık komple sıfır. O yüzden ölme diye bir şansımız yok. Ama biz orada arabayı devirirsek diye biz bir on gold on beş gold alalım da en azından şeyi çözeriz. Araba devrilirse falan filan yeni araba spamlanma parasını öderiz. Şimdi şöyle koyayım hocam. Şunu bir satalım. Ardından Volkan'a doğru çıkalım dostlar. Lumber Tycoon serimizin daha önceki bölümlerini izlemediyseniz şu anda kanaldan hani seri olarak izlemeye başlayabilirsiniz dostlar. Videodan çıkıp. Bak burada bir kardeşimiz daha buz ağacı satıyor. Selam, biz geldik. Açılın yoldan. Bir bela geliyor. Şöyle kırayım. Dokunabiliyor muyum? Çok iyi. Kardeşim bir dur ya. Şöyle zaten şunu da atarsak. Tam elli gold da hemen Volkan'a doğru gidelim artık. Totalde bir iki tane ağaç alsak Volkan'dan yeter ya. Çok aşırıya kaçmanın bir anlamı yok. Araba alırsak bayağı işimiz kolaylaşır. Büyük araç bayağı fark koyuyor çünkü buna göre. Ayrıca şu an oynadığım seri dostlar Lumber Tycoon'un ikinci sezonu olduğu için izlemeyen arkadaşlar birinci sezona da bakabilirler. Birinci sezonda gayet keyifliydi. Oyunumuzda da değişik müzikler var. Biraz size müzik verebilirim. Hemen şöyle yaparsam. Tamam. Size de biraz müzik verdim. <laughs> Chat'te para isteyenler var. kırk yedi paramın kırk yedisini sana verebilirim reis. Müzik biraz fazla kaçmış olabilir ya. Kız. Tamam. Şimdi kocam. Bura Volkan'ın girişi dostlar. Bilmeyen kardeşlere. Buradan giriyoruz. İnsanlar için burası tehlikeli ama genel olarak sağ duvara yakın olursanız kolay kolay ölmüyorsunuz. Sağ duvar önemli. Böyle. Sağdan sağdan. Tabii normalde bu kadar karanlık olmuyordu buraya.
Tamam, zaten çıktık. Ölmeden çıktık gördüğünüz üzere. Evet, volkan üssü bu şekil. Buradan ağaç kıracağız. Ve aşağı doğru atacağız. Bunu aşağıdan taşıyarak arsaya götüreceğiz hocam. Olabildiğince incelerden almaya çalışacağım. Ve bol dallı almaya çalışacağım. İki tane ağaç atsam yeter zaten. Kır. Da amma güzelmiş ha. Öküz gibi. Biraz kalkmaz sanki. Bu, bu nasıl götüreceğiz da bunu kardeş? Bu zaten bir defa doldurur bizim arabayı. At. Heh. Bir tane daha incelerden bulalım hemen. Çok kaldın ama. Neyse. Daha incesi yok mu ya? Taşıyamayacağız. Çok büyük geldi. Keşke volkan baltamız olsaydı. Ne? Kır kır bitmiyor. Vur vur inlesin. Hadi bakalım. Bunu şöyle biraz kaydıra kaydıra atarsak. Bakayım. İyi, güzel gitti. Valla başka da alabileceğim var mı? Almayalım ya, tamam, iki tane ile deneyelim bakalım işleyebilelim. Çünkü baltamız yok. Bu da bize bir sorun. Hadi bakalım, araba dik dur. Araba dik dur. Aferin. Yan dursaydı muhtemel biraz faillayabilirdik. Şimdi hocam nasıl yapsak? Buna biraz odunları yükleme konusunda faillayabilirik. Nasıl yapacağız da bunu böyle ittire ittire götürelim arsaya doğru.
Böyle dursun. Ağaç. Buna bir defa dokunduk. Tamam, bunu böyle bir götürelim ya. Diğer ağacı da alırız hemen. Parçalamakla uğraşamayacağım. Ağacı götürüşe bak, Allah'ım çıldırmalık. <laughs> Çok iyi ağaç götürürüz. Bakalım iki tane volkan ağacı totalde kaç para bırakacak? Tahminlerinizi yorumlar kısmına sallayın dostlar bakalım. Benim tahminim on K. Ama on K üstü atarsa daha iyi olur. Deneyecek. Ama biraz uğraştıracak. Kesimi biraz uzun sürecek dostlar. Bir on dakika taşsak bir on dakikada da işleriz. beş dakikada sattım, yirmi beş dakikalık bir Lumber Tycoon iki videosu olmuş olur. Vur kır inlesin. Zınk. Ağaç beni bırak artık. Ağacı öyle bir yerleştirmişim ki bu arada. Şimdi diğer ağacımızı alalım. Ardından bakalım işleme işlemine geçeceğiz. yirmi iki K'lık makine biraz uçtuk ya. yüz kırk K'dan şey yüz kırk liralıktan direkt yirmi iki bin beş yüz liralık makine geçiş. Biraz gözümüzü boyamış olabilir. Daha arsa büyütmemiz gerekecek. Arsa büyütmede de bayağı para yiyeceğiz. Ayrıca YouTube kanalımızdaki Bannerlord serisine de göz atabilirsiniz dostlar. Ve Roblox'ta Lumber Tycoon iki serimiz iyi izlenmelere ulaşırsa bir Robux çekilişi vesaire de başlayabilir. Ona göre ayarlama yapabiliriz. Böyle hocam şunu şöyle çek. Biz bunu buraya sığdırabilir miyiz?
Oha. O yüzden nasıl fırlattıysak. Dur ya şunu şöyle keselim. Nasıl olsa keseceğiz evde. Vur vur. Buradan kırarsak üç parça oluyor. Bunu burada dursun böyle. Bak kayıyor sanırsam. Ve en son tamam. Hocam sen gel. Sen şunu al. Nasıl koyabiliriz? Ha böyle dursun. Duruyorsa. Komple parçalasak mı ne yapsak anlamadım ki ya. Öyle dursun işte. Tamam. Sen de kaldırabilir miyim? Lan karakter koca koca ağaçları kaldırıyor. Şu dalı kaldıramadı ya la kardeş. Hı, bu da böyle dursun. Gidebiliyoruz. Kazasız gidersek. Diyecektim bismillah. Bu kadar da yüksek değildi aslında. Şöyle. Heh. Küçük arabayı bu yüzden sevmiyorum ya. Hocam al şunu da gidelim Allah aşkına. Olabildiğince yavaş gideceğim. Gerçi gazı kesmemek gerekiyor. Gazı kestiğimizde daha da şey oluyor. Ne kadar hızlıysan o kadar daha iyi. Bu dönüşlerde. Bin arabaya bin.
Şunu şöyle yapalım. Hadi bakalım. Gideceğiz inşallah. Volkan'a çıkış artı arsaya ağaç götürüş yedi dakika sürdü. Bunlara diziş beş dakika. Anlıyorum. Oyun içinde bulunan volkan ağacı baltalarıyla birlikte dostlar, bu ağaçları daha hızlı kırabiliyoruz ama biraz kara borsa gibi söyleyebilirim. Hani scamlenebiliyorsun, dolandırılabiliyorsunuz. Bunu böyle bir bırakalım hocam buraya. Şimdi. Tamam. Güzel oldu. Arsadaki dandik ağaçları da bir kurtulabileydik. Dandiklerden bayağı işimize gelirdi. Şimdi bir dakika, şu dandik ağaçları bir yükleyeyim ben. Hatta bunu al, hareket et. Bunu böyle koy. Bunu al. Hocam bunu böyle bir koy şimdilik. Tamam. İşleyelim, sonra arsayı komple boşaltacağız bu bölümde. Kır kır inlesin. Yer gök bizi dinlesin. Burada biraz vurma problemimiz var herhalde. Tamam. Boyut olarak en büyüğe çekelim bunların hepsini. Yoksa çubuk çıkacak arsadan. Art oğlum art. üç. üçe bir nokta altı bayağı bildiğin küp yaptık şu an. Eh, çok iyi ya, geniş geniş. Rahat kesiliyor. Bundan biçelim. Çıktı çık. Zaten en büyüğüyle sanki bunun arasında çok çok bir fark yoktu diye hatırlıyorum. İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Çünkü diğer makine seksen K. O makineye de boşuna seksen K vermek saçmalık olurdu. Böyle geçir hocam. Bu da aynı şekilde. Aa, ağacın birini işlemedi muhtemelen. Ne işlemedin? Biraz daha zorlayalım. Bir daha. Deneyelim. Olmadı. Keseceğiz artık.
İndir hocam, indir. Bir keselim. Gel kardeş. Seni de tekrardan burada keselim. Bizim kalın bir parçamız vardı. Bakalım seni işleyebilecek mi? Gel. İşledi. Bakalım buradan on K'dan fazla çıkar ya. Tahminimce. Bilmiyorum. Her parçayı bir K olarak gözümde tutuyorum şu an. <laughs> Bunu böyle bir alalım hocam. Bir yandan da araba yüklesek mi? Çünkü bunlar gerçi araba yüklerken neyse. Bakalım şöyle bir sokalım bunu arasaya. Bitti zaten ya, komple bitirelim bari. İnşallah uzun gelmez. Şöyle yana doğru itti hocam. Tamam. Bunları şöyle bir yerleştirelim. Bir posta satalım bakalım ne kadar para verecek. Ha, arabaya bak, bagaja bak. Biz neye takılmışız? Ağaç altımıza girmiş. Hadi bakalım deneyelim. beş parçadan tahminimce beş K alırız hocam. Bize kırk yedi gold'umuz var zaten. Paramız sıfır. Bakalım. Garibim araba almış, arsa almamış. Bunlar acemiler ya. Hadi oğlum bir, iki, üç, dört, beş. Yani beş kalamadık ama dört K'mız oldu. Yakın. Her parça yaklaşık sekiz yüz gold falan verdi. Ona göre hesap edeceğiz kendimizi. Şöyle al hocam. Buradan biçelim.
Biraz yavaş kırılıyor ya. Keşke volkan baltası olsaydı. Geçen bölümde bazı takipçilerimiz bize balta desteğinde bulunuyorlardı. Bayağı işimize geldiydi. Ama bu sefer de seri erken bitiyor. İyi olmuyor yani. Aslı Zenci Aerox. Evet, izleyicilerden biri odaya daldı hocam. Aha, bunu böyle kıralım. Zınk zınk. Kır kır dinlersin. Şimdi bunu böyle koysam muhtemelen işlemeyecek. Deneyelim. Bunu da koy. O hepsini işledi la. Çok iyi. Bunu da işleyelim. Hadi bakalım. Az kaldı. Son iki parça. Bunu da koyacağım. Arabayı bir yükleyelim. Böyle yanaştıralım. Dandikten bir kurtulsa mıydık? Volkanları bitirelim. Ardından dandik ağaçları satalım. Komple kurtulalım, yoksa onlar arsada böyle mal mal yer kaplayacak. Bunları sığdıramıyoruz da. Bagaj çok küçük. Böyle bir gidebiliyoruz mu? Hadi gidelim, şunu da bir satalım. Ardından bir tur daha gelelim. Çocuk oyuna girdi. Sonra çıktı oyundan. Böyle hım dınk. İşin sonunda total paraya bakacağım. Şu an bakmıyorum paraya. Ağaçların hepsi gitti. Selamünaleyküm tüt. Bizde de ışık var değil mi? Vay. Ay oğlum, bizim de ışıklarımız var. Arabayı şöyle döndürelim.
bir, iki, üç, bunu da koy. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. En arkadaki düşer. Artık düşmez. Hadi bakalım. Adam araba aldı çıktı ya la kardeş. Neyse, bizim odunun biri orada düştü. Onu alırız hemen. Bunları bir satalım. Bana ne, bana ne. Evet. Bunu da bir sattım mı? on üç K paramız olmuş dostlar böylelikle. Arsamıza sona kalan dandik odunları da bitirelim. Ardından videonun sonuna doğru gelelim. Bir dahaki bölümde de güzel bir beş altı K daha toparlayıp ardından yeni arabayı alırız. Hemen dandik araçları yükleyelim arabaya. Ondan sonraki bölümlerde arabayı aldıktan sonra da arsamızı büyütürüz. Arsaya odun kesme sistemleri falan filan yapmaya çalışırız. Güzel içeriklerimiz olacak. Arsaya beş altı tane farklı farklı odun kesme yeri. <laughs> Bunları bir doldur hocam. Bakalım. Bunları şöyle doldur. Bakalım bu kadar dandik ağaç ne kadar para verecek. Bir dilim volkan parası verecek mi? Buradan bir K para çıkar mı sizce? Tahmin edin bakalım. on üç bin dört yüzdeyiz. on dört bin dört yüz olması lazım. Bence yine verir ya. O kadar da çöp değildir. üç yüz. Wooden Sap geldi oyuna. beş K isterim adamdan, bakalım verir mi? Wooden Sap. Wooden Sap.
Burada mısın diyelim. Are here. Böyle bunları sat hocam. Sanırsam bir K vermeyecek bu arada. Gördüğüm kadarıyla. Böyle bırak. Bunu da bırak. Yani yaklaşık olarak yedi yüz elli sekiz yüz gold bir şey verdi. O adam dandik makine alıyorlar kardeş. Bir şeyler deniyor. Çocuğun arsası bura muhtemelen. Bakalım adamın arsaya. Ne yapıyor? Selam verelim ya. Hay. Selektör çakıyorum. Alo. Saniye. Evet. Bakalım. Adam ne yapacak? Aa, ziyaretçi kabul etmiyor deyip duruyor. Adam yine uçan tekme koyduk, bayıldı adam. O da oraya hızlı araba boşaltma sistemi yapmış kendi aklınca. Yeni makinelerine koyuyor. Evet dostlar, video buraya kadardı. Videoyu izleyip beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımızdaki serinin diğer bölümlerine de bakabilirsiniz. Totalde iki sezon Lumber Tycoon ikimiz var. Birinci sezon bitti. Bu ikinci sezon. Birinci sezonda da çok güzel ağaç yapma, ağaç kesme sistemlerimiz falan filan var. Onlara da bakabilirsiniz. Ayrıca kanalımdaki banner içeriklerine de göz atabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bay bay.